Sıpa gözüm.
Neredeyim ben ya? Ne oluyor bana?
Hastanedeyiz. Hastanedeyiz, sakin ol. Şimdi bak sana E K T diye bir şey yaptılar. O yüzden her şeyi bir anda hatırlamaman çok normal.
Kaza mı geçirdim ben? Ne oldu? Koluma ne oldu?
Bir sakin ol, sakin ol. Kaza falan geçirme. O başka bir maceranın konusu. Ben sana her şeyi anlatacağım. Sen sakin ol şimdi.
Kafam çok garip.
E, E K T diyorum işte sıpa gözüm. Kafana elektrik verdiler senin.
Niye?
Senin kafa bir kısa devre yaptı da o yüzden.
Sen kimsin? Hasta bakıcı falan mısın?
<laughs> Arkadaş uyanır uyanmaz senin bu şakaların <laughs> nereden aklına geliyor senin ya? Nereden aklına geliyor acaba? Meltem yapma. Yapma bak ne olur bak ben de günlerdir perişanım. Ne olur bak hiç şaka kaldıracak durumda değilim yani.
Ne şakası ya? Kimsin diyorum arkadaşım, kimsin?
Zülfikar ben. Sevgilinim ben senin. Hatta biz sözlendik. Dedem, Sıpagöz, başkan. Onların hepsi benim. Hatırlamıyor musun?
Saçma saçma konuşma ya. İnsan sevgilisini hatırlamaz mı?
Bir de şöyle bak bakayım, böyle hatırlıyor mu?
Yok, hiç. Hayatımda ilk defa görüyorum.
Ben bir doktor çağırıp geliyorum.
Kimdir bu ya? Tövbe tövbe.
Senin evrakları danışmanı unuttuk. Dur hemen alıp geliyorum.
Merhaba kardeş.
Nasıl ya? Nasıl lan? Püh, Allah kahretsin be. Ulan başımıza gelene bak ya. Usta! Usta! Alo! Püh, Allah kahretsin be. Ulan başımıza gelene bak ya. Alo.
Poyraz Karayel'le mi görüşüyorum?
Ha, sen kimsin?
Ben ev sahibiyim. Misafirlerim de sevgilin Ayşegül'le oğlun Sinan. Fotoğrafları getireceksin. Yoksa ikisinin de cesedini alırsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.